Arkadaşlar ikinci videoya hoş geldiniz. Akşam oldu. Kek falan yaptım okula götürmek için. Biliyorsunuz ki yarın gezi var ve çanta hazırlıyorduk. Bu şekilde bunun içinde kek var. Üç tanesini bizim, bizim dört kişilik bir grubumuz var. Üç tanesini o kişilere vereceğim. İki tanesini ben yiyeceğim. Şöyle koyalım. Öğretmen baktım WhatsApp'tan. Demiş ki yedek kıyafet getirin. Orada terlersiniz falan demiş. Onun için şu şekilde bir yedek kıyafet koyacağım. Böyle. Arkadaşlar şu şekilde bir bisküvi koyacağım. İsmi Biskolata Stars sütlü çikolatalı. İsterseniz alabilirsiniz. Marketlerde, bakkallarda falan satılıyor. Bu şekilde Milka'nın bonibon şekerlerini aldım. Cips aldım bu şekilde. Ben bunu bir de mavisini çok seviyorum. Yeşil ve maviyi çok seviyorum. Kırmızıyı da birazcık yiyorum. Arkadaşlar bir de yanında ice aldım. Arkadaşlar şu an çanta şişti, patladı. Ama yedikten sonra çöpe atacağım. Hafifler. Bu arada banyo yaptım, saçım kabardı. Evet arkadaşlar, çantam hazır. Bir tek sabah telefonumu birazdan şarja takacağım uyumadan önce. Sabahta telefonumu çıkaracağım. Ya şu ön gözü koyacağım ya da direkt ön gözü koyacağım, gideceğim serviste alacağım. Ya da direkt elimde götüreceğim. Bu şekilde çantam hazır. Yalnız çoraplarım çok tatlı arkadaşlar. Doğum günümde alınmıştı. Böyle Sünger Bob'lu. Arkadaşlar videoyu Sünger Bob bitirsin. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.